Selam Ceyda.
Aa merhaba Emre.
Abimi bekliyormuşsun. Bir geleyim dedim.
Evet.
Birazdan gelir. Var mı şeye ihtiyacın?
Yok hayır ya. Akşama bir görüşme ayarladım da McKinnon'la. Ona haber vermeye geldim.
Öyle mi? Abim çok sevinecek ya. Ya geçen akşam partiye katılamadı diye bizimki üzüldü biraz.
Umarım Can müsaittir. Çünkü adam çok yoğun programını sıkıştırdı bizi.
Müsaittir, müsaittir. Bizimki bu fırsatı kaçıracağını düşünmüyorum. Heh geldi.
Geldik.
Ceyda hoş geldin.
Ne haber? Nerelerdesin ya? Ulaşamadım bütün gün sana.
Benim önemli bir görüşmem vardı. Telefonum sessizdeydi. Haberim olsaydı bekletmezdim seni.
Ya sorun değil zaten Emre ilgilendi benimle sağ olsun.
Abi Ceyda'nın sana müthiş bir haberi var.
Aa.
Akşama bir görüşme ayarladım. McKinnon'la yemek yiyeceğiz.
Süper. Kaçta gidiyoruz? Buradan çıkıp mı gideceğiz?
Can, ben McKinnon.
Ha, üçünüz gidiyorsunuz tabii. Ne olacaktı ki başka?
Ben akşam müsait değilim.
Nasıl yani?
Abi?
Akşam önemli bir işim var, erteleyemem.
Can, sen çok istediğin için ben bu görüşmeyi ayarladım. Adam çok yoğun ve programına sıkıştırdı bizi.
Anlıyorum Ceyda, kusura bakma. Çok teşekkür ederim ama önemli bir iş. Yani iptal edemem. Önceden verilmiş bir söz.
Peki, ben iletirim Max'e. Ya başka zaman diyeceğim ama neyse ya. Bunu söylemek için gelmiştim ben. Benim işim var. Görüşürüz.
Okey, görüşürüz. Geçireyim ben seni.
Görüşürüz.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Hadi kolay gelsin.
Ne oluyor böyle ortadan kaybolmalar, gizemli işler? İdolüyle yemeğe çıkmaktan daha önemli ne gibi bir iş olabilir acaba? Ben... Aa.
Görüşürüz.
Dosyalar hazır değil mi yarın için?
Evet, hepsi hazır.
Ellerine sağlık. Hadi yarın görüşürüz.
Görüşürüz, hoşça kalın. Görüşürüz, görüşürüz.
Hadi çıkmıyor musun?
Ya ben bir mail daha atacaktım, onu unutmuşum Güliz. Onu atıp çıkacağım, siz gidin.
İyi tamam hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Emre Bey.
Efendim Leyla? İmzalanacak bir şey mi var?
Yok, imzalanacak bir şey kalmadı. Herkes de çıktı zaten.
İyi ne güzel. Sen de çıkabilirsin. Bir şey mi oldu?
Evet. Bir şey oldu Emre Bey. Dün bizim aramızda bir şeyler oldu. Ya da ben öyle zannettim. Bilmiyorum neden böyle davranıyorsunuz. Çok garip davranıyorsunuz. Yani dün benim için rüya gibiydi. Beni öpmeniz, sıcak davranmanız. Ama bugün tam tersi davranıyorsunuz. Hatta eskisinden bile daha uzak, daha mesafeli davranıyorsunuz ve ben kendimi çok kötü hissediyorum. Neden böyle davranıyorsunuz?
Leyla. Evet söylediklerinde çok haklısın. Aramızdaki yaşananları inkar edemem ama ben...
Ama ben sanırım fazla duygusal düşünüp abarttım biraz. Emre Bey, beni yanlış anlamayın lütfen ama ben bir süredir sizden hoşlanıyordum ve bunu bir türlü söyleyemedim. Hep içime attım. Ama son zamanlarda yaşananlar da bana birazcık cesaret vermişti doğrusu. Ben bu konuştuklarımızı da yaşadıklarımızı da tamamıyla unutacağım Emre Bey. Bir daha da sizi asla rahatsız etmeyeceğim, merak etmeyin.
Leyla, beni bir dinler misin? Ben biraz hızlı gittiğimizi düşündüm. O yüzden sana karşı soğuk davrandım, senden kaçmaya çalıştım. Ama başaramadım. Bilmiyorum, beni sana çeken bir şeyler var. Merak etme. Bir daha üzmeyeceğim seni.
Emre Bey.
Emre.
Emre, ben ne diyeceğimi bilemiyorum şu an.
Merak etme. Sana söz veriyorum. Bundan sonra aklını karıştırmayacağım.
Tamam.
Yemek yiyelim mi?
<laughs> Benim eve gitmem lazım.
<laughs> İyi, tamam. Ben bırakayım.
Tamam, olur.
Yani baş başa böyle sevgili olduğumuz için vakit geçirdik. Rüya gibiydi.
Baş başa diyorsun. Anladım. Baya baya siz sevgilisiniz o zaman. Şu anda ismi o. Adı konmuş.
Yani düzeyli bir ilişkimiz var diyelim.
Nasıl düzeyli bir ilişki derken arkadaşça mı? Nasıl bir, ne çerçevesinde?
Saygı.
Saygı çerçevesinde.
Tabii ki.
Nasıl mesela böyle baş başayken birbirinize saygılar mı sunuyorsunuz? Çelenk getirip ortaya mı koyuyorsunuz? Saygı duruşundan mı bulunuyorsunuz? Bunları anlat!
Bana Ceycey sussana, duyacaklar ya.
Tamam, anlat. Anlat ama nasıl saygı? Saygının ötesinde bir şey mi? Ha? Söyle, dedikodu var. Herkes çalkalanıyor şu anda ajans.
Nasıl ya? Nasıl dedikodu var? Ne diyorlar?
Bayağı işte sen metin yazarı oldun ya. Aslında Can Bey'in torpiliyle o pozisyona gelmişsin falan gibi sürekli konuşuyorlar.
Ne saçmalıyorlar? Olabilir mi böyle bir şey?
Olamaz, olamaz, olamaz da ne yapacaksın? İnsanlar konuşuyor işte. Ağzını büzemiyorsun ki.
Nasıl şeyler söylüyorlar? Ne diyorlar?
Ya dedim böyle mesela bir yere gidiyorsun, bir şey... Ben gelince de konuyu değiştirmeye başladılar. Ha o da öyleymiş ya, o dosyadan mı baksak falan filan gibi konuyu değiştiriyorlar hemen. Yani çok... Ne oluyor?
Sanem Hanım da teşrif etmiş. Hoş geldiniz. Günaydın Deren Hanım. Nasıl, iyileşebildin mi biraz? Evet, çok iyiyim.
İyileşti. Turp gibi. Turp.
Sana sormuyorum CC. Sen kimsenin sözcüsü değilsin. Sanemciğim, bundan sonra hastalık dahi olsa hiç kimseye haber vermeden ortadan kaybolma, olur mu? Ben Yok, hiç mazeret dinlemek istemiyorum sabah sabah. Sen tabii haklısın. Şu anda bulunduğum pozisyonu algılayamadığın için hala bir getir götür elemanı gibi takılıyorsun burada öyle. Kafana göre ajansa giriyorsun, çıkıyorsun. Ama maalesef çok üzülerek söylüyorum ki artık bizi riske atabilecek konumdasın sen. Bence kendine çeki düzen ver artık. Ha? Bu uyarımı da senin üstün olarak değil, yıllardır bu mesleğe emek vermiş bir meslektaşın olarak söylüyorum. Sen de böyle alırsan daha az canımız yanar. Anlaştık mı?
Şimdi sen yükseldin ya pozisyonunda, o onun sinirini, meslektaş falan o yüzden. Kim o?
Ay!
Günaydın.
Günaydın.
Bir çay alabilir miyim? Değişiklik olsun.
Getiriyorum hemen.
Değişiklik olsun diyor. Bu arada gözümden kaçmadı askılar falan. Sana artık SS mi desek acaba?
Bir tek bu askılardan sende yok.
Acıdı! Canım acıdı.
Günaydın sevgilim.
Günaydın sevgilim. Niye çağırdın beni odana?
Seni görmek istemem çok normal değil mi? Ayrıca zaten sen bana hep çay getiriyorsun, ne var ki?
Evet. Evet. Geldim, gördün beni. Ben şimdi...
Hı hı. Hop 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 hop. Dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım. Neler yaşandı dün akşam evde? Bir sıkıntı mı var?
Yok, sıkıntı falan yoktu.
Ha.
Yani toparladım evdeki durumu da ajansta. Şimdi ajansta bizim dedikodumuzu yapıyorlarmış.
Allah Allah. Ne diyorlarmış?
Sevgili olduğumuzu söylemişler. Sen de beni sevgili olduğumuz için metin yazarı yapmışsın şirkette.
Doğru bilgi, biz sevgiliyiz, ne var ki?
Nasıl yani? Sevgilin olduğum için metin yazarı oldum ben yani.
Hayır canım, ne alakası var, saçmalama. Sen sonuna kadar hak ettin bunu. Çalışkansın, yeteneklisin.
Sevgiliyiz. Yani şu an onlar sadece bunu konuşuyorlar.
Tamam o zaman gel gidelim. Sevgiliyiz biz diyelim.
Nasıl?
Hayır, gidelim sevgiliyiz biz diyelim.
Hayır.
Ama şey de diyelim yani Sanem bu noktaya bileğinin hakkıyla geldi.
Aa.
Tamam mı? Öyle saçma sapan dedikodular yapmayın ona göre diyelim. Ultimatomu verelim gel.
Olmaz, olmaz.
Niye?
Bu sefer de sevgili olduklarını biliyorduk. O yüzden metin yazarı oldu diyecekler.
Ne yapacağız peki o zaman söyle.
Yani önce benim bu işi bileğimin hakkıyla aldığımı ispat etmem lazım. Öyle bir projede yer alacağım. Ayrıca daha annem bilmiyor. Anneme söylemeden ajansa ilan edemeyiz.
İyi. Tamam sevgilim sen bilirsin. Nasıl istersen. Yine o günlere döndük yani tamam. Nasıl istersen öyle olsun.
Tamam.
Ben o zaman senin demlediğin bu harika çayı yudum yudum içiyorum şimdi senin gibi. Sıcak, yumuşak, mis kokan. Sonra da böyle hemen toparlanıp erkenden çıkarız. Çıkacağız. Yani çıkalım yani.
Nereye çıkıyoruz?
Biraz sen bunalmışsın gibi duruyor, hava alırız işte.
Tamam. Çıkıyoruz diyor. Çıkacağım tabii. Emir gibi bir şey yani bu sonuçta.
İnanamıyorum gerçekten. İnanamıyorum. Ay! CC!
Yalan habermiş, kesin bilgi.
Açar mısın şunu CC? Bırakır mısın?
Yalanmış, haber yalanmış.
Nerede yalanmış ya? Bir de bize diyorsun dedikodu yapmayın diye. Görmüyor musun işte? Bak haber bile olmuş, sevgililermiş işte. Ben demiştim işte. Dedikodu değil mi? Sevgililermiş. Görüyor musun? Bak görüyor musun? Samimi bir şekilde görüntülenen çift herhangi bir açıklama yapmazken Can Divit yakın zamanda bir dergiye verdiği röportajda kalbinin boş olduğunu söylemişti. Bu aşk evliliğe gider mi? Herkes merakla bekliyor. Bakar mısın? Ay inanamıyorum ya. Ben biliyordum ya. Fotoğrafa bakar mısın? CC?
Oh.
Ne oldu?
Bir rahatlama geldi.
Bugüne kadar ben biliyordum, hep saklıyordum, sırdı bende. Şimdi herkes bilince böyle bir anlamsız böyle bir huzur, rahatlama geldi.
Ya.
Arkadaşlar yeni bir haber düştü.
Aa öyle mi? Ne? Okusana.
Bakalım. Aç kız. Aç resimleri aç. Eski haber. Eski habermiş.
Ne kadar şapşalsın.
Arkadaşlar ne oluyor yine köy kahvesine çevirmişsiniz buraları?
Aa Deren Hanım. Yok hiçbir şey yok şu anda. Hiçbir şey saklamıyoruz sizden Deren Hanım.
Ne saklıyorsunuz benden CC?
Bir şey saklama... Aa eli sıkışmış bilgisayara Deren Hanım. Eli kalmış.
Ne o? Bakacağım. Aç.
Bilgisayar.
Aç bilgisayara bakacağım.
Bilgi var.
Tamam bilgilere bakacağım. Aç.
Ya açamayız şu an, açamayız.
Ne demek açamayız? Açar mısınız? Bakacağım.
Tamam artık açın artık. Açın, aç, aç, aç.
Aç, aç, aç.
Oy birliğiyle açalım.
Aç, aç, aç.
Aç, aç,
aç. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Seri hareketlerle hepimiz işlerimizin başına dönüyoruz.
Nasıl yani? Lan bu damardan mı alıyor bu kafeini?
Delirmedi.
Sakin ol. Birazdan delirecek. Bu da bir sistem, bir yöntemi. Onu da çözdüm. <clears throat> 10, 9, 8, 7, 6, 5, doğru. 4, 3, 2, 1. Akıcı bir dille anlatmış yalnız. Romansı bir anlatım.
Allah Allah. Bu ajans da bizim mahalleye döndü ha. Ben mi yanlış hissediyorum?
Aa, yok bir tuhaflık var bunlarda şu anda Sanem.
Ne var ne?
Ne? Ne oluyor böyle?
Sanem.
CC.
Neler oldu neler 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 neler.
Neler oldu?
Herkes biliyor.
Ne oluyor ya, manyak manyak konuşuyorsunuz? Ne oluyor şu anda burada?
Sen gidip Sanem'le Can sevgili mi dedi herkese?
Ha, ben demedim. Aa, acıyor kolum. Ben demedim, demedim. Sinirlerim gevşedi artık. Hiçbir şey umurumda değil gibi şu an. Ben dedim değil mi?
Bak.
Dijitale de düşmüş.
Bak şunu. Ben bittim, ben bittim. Şu anda bittim ben.
Sanem, ikimiz de bittik ablacığım. İkimiz de bittik bence.
Evet.
Ne yapacağız?
Bitti bilmiyorum.
Günaydın.
Sanem bir odama gelir misin?
Onu demeseydi şimdi iyiydi.
Ya babacığım sen bana çantanı.
Tut şu çantamı.
Güliz, Deren Hanım'ın kahvesi nerede? Saygısız.
Onu senin getirmen gerekmiyor mu acaba CC?
Sus, lafımın üstüne laf söyleme.
Bittim ben, bittim ben.
Sanem, çok rica ediyorum. Gerçekten bir sakinleşir misin? Yani böyle ses yükseltmeler, böyle tuhaf tuhaf defterlere bakmalar, volta atmalar falan iyice dikkat çekiyorsun, anladın mı? Zaten sarıları giymişsin, dikkat çekiyorsun yeterince. Böyle bir de iyice, genel hal tavrın iyice dikkat çekiyor yani.
Annem beni lime lime edecek, parçalayacak beni.
Sen zaten dün her şeyi böyle annene anlatmayacak mıydın, söylemeyecek miydin? Ha? Nereden çıktı şimdi bu? Annene niye söylenmedi bütün bunlar?
Mahallede dedikodu çıkmış, çok sinirliydi annem, hiçbir şey söyleyemedim. Bu çıkan haberleri annemin görmemesi gerekiyor. Benim buna engel olmam gerekiyor.
Ya lütfen bir abuk subuk konuşmayı bırakır mısın? Gerçekten nasıl engel olacaksın?
Bilmiyorum, bulamadım daha. Eve kilitlerim. En kötü eve kilitlerim.
Sanem, bence sen şu anda sağlıklı düşünemiyorsun. Tamam mı? Mantık asla yok. Tamam mı? Bence ne yapalım biliyor musun? Gidelim bir güzel her şeyi anlatalım. Bitsin bu. Kurtulalım gerçekten.
Sen dünyayı pembe gözlüklerinle muhteşem görüyor olabilirsin ama hayat böyle değil.
Bir kere insanların rahatsızlıklarıyla alay ediyor olman hiç hoş bir şey değil. Yani ben de istemem böyle pembe gözlükler takayım. Gözüm rahatsız. Kızarık. Ne yapayım yani? Taktık. İdare edeceksin artık.
Ya ben babama hiçbir şey söyleyemem. Yani akşam yemeğinde neler konuşulduğunu duysaydın sen de bana hak verirdin. Babamın yüreğine iner.
İyi de ne yapacağız peki? Hı. Daha yani bir şey bekliyorum senden.
İnkar edeceğiz.
İnkar edeceğiz. Bak.
Full inkar.
Sonuna kadar inkar.
Evet.
Ölümüne.
Ölümüne.
Öyle de bir inkar diyorsun.
Yalan haber diyeceğiz. Bu zamana kadar ünlülerden biz bunu öğrendik. Yalan haber diyeceğiz. Full inkar.
Değil mi? Magazin bizi böyle şartladı. Hep inkar et, inkar et, inkar et.
Evet.
Arkadaşız, yerse çekeceğiz yani.
Evet, arkadaşız diyeceğiz. Sadece arkadaşız diyeceğiz. Ben annemle sakin sakin konuşana kadar inkar edeceğiz. Birbirimize mesafeli olacağız.
Mesafeli. Nasıl bir mesafe mesela?
Şöyle kol boyu kadar bir mesafeden bahsediyorum.
Ama ya ama bir anda öyle mesafe olmasın. Samimi ama mesafeli gibi olsun. Anlatabiliyor muyum? Labal değil ama samimi, mesafeli. Çünkü bir anda mesafe çok zor. Yemez onu kimse.
Ha, merhaba Can Bey.
Merhaba merhaba olursa ben seni kanırtırım. Habire merhaba derim, aylarca süründürürüm seni. Sadece merhaba biter.
Ben zaten ömrümün sonuna kadar saklamayacağım bu sırrı.
Günaydın.
Günaydın Leyla Hanım.
İçim sıkıldı, seni görmek istedim.
İyi yaptın.
Bizim çok dikkat etmemiz lazım. Ortalık zaten karışık. Dikkat edelim.
Hadi ya, o kadar kötü mü durumlar?
Kötü, kötü tabii. Evde daha kötüdür muhtemelen. Annemi aramaya hiç cesaretim yok.
Kızdılar mı?
Bilmiyorum ama kızarlar yani. Vallahi bir daha işe bile göndermeyebilirler o derece.
Üzüldüm Sanem için.
Vallahi. Mahalledeki dedikoduların üzerine bir de bu haber çıkınca çok kötü oldu.
Hayır, böyle bir haberi niye yaparsın ki yani? Onu anlamıyorum.
Ya abim popüler biri. Magazin, gündem, olan şeyler.
Haklısın. Bahtsız kardeşim benim. Kim bilir ne durumdadır şimdi, gideyim ben bir ona bakayım.
Ha Leyla Hanım. Dosyanızı unuttunuz. Yani magazini, gündemi boş versek de bu akşam görüşsek.
Çok güzel olurdu. Ama annem kriz modundadır şu anda, benim eve gitmem lazım.
Ha haklısın. O zaman yarın öğle yemeğine giderim. Kimse şüphelenmez.
Tamam, olur.
Anlaştık.
Anlaştık.